Evet arkadaşlar, bugün çok da bilinmeyen Microsoft'un ürettiği Surface Duo iki, yani Duo iki cihazı var elimizde. Ülkemizde tabi Surface'ler resmi satışı yok. Bu Microsoft'un katlanır cihazı, son çıkarttığı cihaz. Bunun bir önceki serisi de var. Bu ikinci serisi. Üçüncü serisini çıkarmama kararı aldılar. Çünkü satışları çok iyi gitmedi. Ee, bu cihazı ben uzun süredir kullanıyorum. Yaklaşık iki yıl falan oldu bu cihazın çıkalı. Cihaz katlanır bir cihaz. Ama güzelliğini göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde iki farklı telefon yapabiliyorsunuz bunu. Bu güzelliği var bu cihazın. İstediğiniz zaman eee, tek elle çekiyorum. Şu şekilde laptop tarzında da kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Cihaz eski sürüm. Hız beklemeyin, kamera performansı beklemeyin ama çok kral cihaz.